Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın. <laughs> Bakın. Fındık topluyoruz. Fındık ayı geldi. Bunun arkasından fındıklık toplanmış da bunun arkasından ganzolisini yapıyorum. Böyle işte. Bakın. Şurada aşağıda topladım. Koydum bir yere. Elimde poşetim olmadığı için şimdi poşet aldım. Evet, şöyle doğa manzarası da izleyelim. İşte bizim orası, bakın. Şuraları karşıları biz şu aşağıda oturuyoruz. Şöyle ta şu ileride, tam çok ileride böyle üstü beyaz bir şeyler görünüyor. Oranın kenarı. Aa, bizim ev de görünüyor. Tamam. Şu çiçekliğin başında bizim evimiz. Öyle işte. Gelelim fındıklarımıza. Gelelim ganzolislarıma. Bakın. Hep buraları harman attım. Görüyor musunuz? Bak. Topladım. Topladım, buraya attım. Bakın burada var. Bir de burada var. Bakın. İşte. Bunlar ganzolis oluyor. İşte. Hadi hoşça kalın.